Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok ve başlıktan gördüğünüz gibi 7 yazdırdım. Ama nasıl mı yazdırdım? Videoya geçelim de öğrenelim. Arkadaşlar, neler oldu şu anda anlatıyorum. Arkadaşlar, ilk önce Mega kutuyu yıldız puanıyla Mega kutu açacaktım. Kutu karakter çıkarma taktiğiyle açtım, 7 yazdı. Sprout'un aksesuarı Bibi çıktı. Bibi ile çok hızlı kupalar kasmaya başladık ve bizim kupamız bayağı yükseldi. Ve arkadaşlar, ben de şu anda size bunu söylüyorum. Çünkü arkadaşlar, bize uzun zamandır bir karakter çıkmıyordu ve ben Bibi çıkmasını gerçekten çok istiyordum. Bir Bibi çıksın, Edgar çıksın istiyordum. Şimdi arkadaşlar, Edgar'ı daha çok isterdim ama Bibi çıktı. O da iyi yani. Bir hayırlı olsun alırız. Yorumlara hayırlı olsun abi dersiniz artık. Arkadaşlar, bu arada videolarımı hiç abone atmıyorsunuz. Bir şuradan bir like atma butonuna, bir de abone olma butonuna bassanız ne kaybedersiniz arkadaşlar? Bildirimleri de açın üstüne. No. Her video attığımda size gözükecek. Ve arkadaşlar, logo koymayı buldum. Mesela Shadow'un yanında bak kupa logosu var. Onu oraya koydum mesela. İşte öyle ben sizin dikkatinizi çekmesi için neler yapıyorum. Ama siz hala bir abone olmadıysanız gerçekten üzülürüm. Griff ağlama. Gerçekten ağlama. Git ağzına. Üçüncüyümdür inşallah. Oh be. Ve o bir rütbe yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video böylesine çektim. Anlamadım. Ben de bilmiyorum neden çektim. Ama komik bir video olduğunu düşünüyorum. Ben ve arkadaşlar, bu videoya abone olmazsanız daha video gelmeyecek arkadaşlar. Beni 50 abone yaparsanız gerçekten çok güzel bir şey göstereceğim. Ama olmazsak göstermem. Arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ya. Bay bay ya. Of.